Selam arkadaşlar, bugün Battlefield 1 online oyundayım ve bundan sonra da Battlefield serisi gelecek arkadaşlar düzenli olarak.
A sentry kit is available near your location.
Bir sürü farklı modlar var, farklı haritalar var. Artık her bölümde yeni bir modda veya haritada oynayacağız arkadaşlar. Oğlum tam da savaşın ortasında videoya giriş yaptım ya. Şu atmosfere bak ya, böyle bir şey olamaz yalnız. Baya baya ağır bir atmosfer var şu an. Tam bir savaş ortasındayım yani. Neredesiniz lan? Abi sürekli bombalar mombalar, ne oluyor ya? Dur gördüm, bir tane gördüm. Of! Çok iyiydi be, headshot. Tek attık. Bunker'daki elemana tek attık. Onu da zaten başına yıkmışlar orayı. Güzel. Oha, kaç kaç kaç. Aga şey bile kaçıyor. Ne bu? Tank mı? Panzer mi? Dur arkasından gideyim şunun.
We have taken objective Apples.
Fakat yani vurdum, 72 canı gitti abi, indiremedim. Maalesef. Yalnız grafikler falan efsane ya. Bu sağ tarafta kıyamet kopuyor abi. Ben şu soldan gideceğim. Düşman hattını yarmaya çalışıyoruz şu an. Geldim çocuklar. Şöyle bir hareket gördüğüm anda direkt dürbünü açacağım ama. Bak o öldü, o öldü, tamam. Onu da vurdum, 87 gitti. Onu da vurdum, 90 can gitti ama bir türlü indiremiyorum abi. İlahi headshot atacağız galiba. Bu arada Battlefield 1'de çok fazla deneyimli değilim arkadaşlar. O yüzden idare edin yani. Artık birkaç bölüm sonra alışacağım yani. Oha lan, ne oluyor lan? Kaç abi, kaç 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 kaç. Kaç, her yer. Bu ne lan? Oha abi, oha oha.
We have taken the sector.
Bu nasıl bir...
Clear the sector from enemy presence.
Ah vurdum lan, baskı asistı yazdı, o ne demekse artık. Şurada lan, duvarın arkasında.
We have secured the sector.
Ah ah. O da beni gördü. Evet, iki sniper göz göze geldik.
Nerede kaldı lan o? Şuradan çıkıyor bir tanesi ya sürekli. Abi tüfek falan çamur olmuş. Çok iyi ya. Şu yerdeki grafiklere falan çamur. Şu suyun parlaması falan efsane ya. O kadar adam vurduk. Sadece evet. Abi hadi ya şu hattı yarmamız lazım. O bizim adam. Bizim adam pardon. Güzel, ben biraz sniper olarak geride kalıyorum tabi. Öyle olması gerekiyor. Oğlum çok iyi lan.
We have taken objective Butter.
Aha. Tak abi gaz maskesini.
We have taken the sector. Clear the sector from enemy presence.
Ah ah, koşu yoluna attım ama güzel. Düşünce güzel, uygulama kötü.
We have secured the sector.
Evet, bölge güvende diyor. Abi şu an yalnız iyiyiz. Yani iyi gidiyoruz. Hayatta kalmak bile mesele yani şu atmosferde. Gördüm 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 şurada. Çıkmadı çıkmadı. İyi denemeydi. Evet, bizim adamlar gidiyor oraya. Çok güzel. Aa, kaçıyor lan herkes. Gel lan buraya, Rambo'ya bağlayacağım. Bir dakika, şöyle bir hareket görünce sıkacağım. Aa, şu karşıda. Hadi gidiyoruz. Evet abi bizim bu... Aha.
We have taken objective Apples.
Evet, bizim makinalı tüfekli birlikler önden gidiyor. Biz de sniper olarak evet arkadan gidiyoruz. Daha mesafeyi koruyarak. O ne lan? Oha.
We are losing objective Apples.
Vurdum lan. Bak yine vurdum. 74 götürdüm bu sefer. Abi headshot atmamız lazım ya. Tek atmamız için. Evet evet iyi gidiyoruz. Evet abi şu an orayı görmek mümkün değil abi. Şöyle şu tarafa geçeceğim. Aha gördüm. Biraz vurdum, 86 götürdüm yine. Tek atamıyorum ya. O çok kötü yalnız ya. Evet headshot'ı koydum bu sefer.
We are losing objective Apples.
Sonunda. 94 götürdüm. Oha herif atla geldi lan. Adam atla kafama çıktı be. Yalnız iyi gidiyoruz. Bayağı bir adam vurdum ama yani.
We have taken the sector.
Maalesef.
Clear the sector from enemy presence.
Önemli olan adamları indirmek yani. Şuradan geliyorlar abi. Az önceki... Evet bizim adamlar girdi oraya.
We have secured the sector.
Yine indirdiler ya. Aa kaldırdı biri. Çok güzel lan. Aslanım benim. Koçum benim be. Helal lan. Son anda bir derin nefes. Gördüm seni, gördüm seni. Kıpırdıyor, çok kıpırdıyor. Sıkıyorlar gençler, sıkıyorlar. Oha. Kaç, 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 kaç. Abi şu taraftan sıkıyor. Adamın gözü karardı lan. <laughs> Şöyle arkalayacağım. Ne, şu aradan çıkayım bakayım bir şey yapabilecek miyiz buradan? Yere yatacağım abi. Bak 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 bak. Of.
Objective Butter.
<laughs> Of, çok acımıştır lan o. Abi rengarenk boyamışlar tankı ya. Astır. Koş lan koş. Attım. Son anda. Son anda attım kendime. Evet, şurada biraz dinleneceğim. Enerjim de olsun. Abi çok fena ya. Yani bu nasıl bir oyundur ya?
We have taken objective Charlie.
Hakikaten başka bir şey yani. Evet, orada tank var. Adamlar direkt bana sıkıyor abi. Benim yer değiştirmem lazım. Buradan yemeyecek. Buradan yemeyecekler, belli oldu.
We are losing objective Butter.
Şuraya bak. Kan gövdeyi götürüyor. Ben burada çimlerin üstünde koşuyorum.
We have lost objective Butter.
Çat. Nereden? Bak adam yerde yatmış abi. Büyük ihtimal o intikamını aldı. Az önce öldürdüğümüz o çok acıdı mı diye dalga geçtiğimiz adam. Evet, hemen abi hemen alıyor. İyi gidiyoruz bu arada. Hadi şurada artık bir kişi göreyim. Hadi indireyim ya.
We have taken objective Apples.
Vurdum, 75 gitti. Güzel. Öldürme yardımı da aldık abi. Çok iyi. Biraz yalandan sıktım yine onu. Kaçtı lan. Tamam, aldık bölgeyi, aldık.
We have taken the sector.
Etkili saldırı falan diyor. Güzel.
Clear the sector from enemy Presence.
Abi gaz mı attılar? Hadi çocuklar hadi.
We have secured the sector.
Abi dürbün mü kırıldı lan? Şey yapamıyorum. Dürbünle bakamıyorum şu an. Sanırım dürbün hasar aldı. Öyle bir şey olabilir mi? İlk defa görüyorum yani. Allah Allah, dürbünle bakamıyorum şu an. Neyse tabancayla devam ediyor. Ya da no scope atarız ya. Hadi bakalım.
The final objective is within our reach.
Ulan no scope atıyor muyum bir de buradan? Abi ilk defa görüyorum. Dürbün hasar aldı galiba ve şu an dürbünle bakamıyorum yani. Bilmiyorum. Belki de direkt öyle sıkacağım abi. Şuradan evet aynen dürbün çalışmıyor. Abi ölen birinin tüfeğini falan alsam ya. Bak şu ölecek gibi. Tamam. Ölelim zaten. Şimdi direkt bakayım. Sniper değil. Bu sefer başka bir şey alacağım. Evet. Taarruz olalım bu sefer. Bu ne? Destek. Tamam. Taarruz olalım hadi. Ha şöyle ya. Köpekler. Arkadaş şu manzaraya bak ya. Berbat bir şey ya. Şuradan çok sağlam ateş yiyorum ya. Vurdum abi, vurdum. Oha. Abi sniper o.
Vurdum lan. Hadi be. Ama onu da öldürdük yani. Öldürme yardımı da aldım. Gelin lan buraya. Hadi dalıyorum. Bu sefer dalıyorum. Ata yazık oldu lan. O adam yaşıyor mu? Of, öldürdüm. Çok iyi be. Abi otomatik tüfek de çok iyi ya. Ana. Tankın altında kalıyordum lan. Çok komik olmaz mıydı? Zaten iki tane tank var anasını satayım. Ölmüş o. Hadi be. Baskı asisti, öldürme yardımı. Abi alışmak lazım ya. Ama çok güzel yani. Bayağı keyifli. Şu an kötü yani. Takım olarak fena değiliz ama. Hadi baba yiğitler. Hadi gidiyoruz. Ya bunlar yaşanmış bir de ya böyle şeyler. Yani düşünebiliyor musun oğlum? Manyak mısınız ya? Bu nedir ya? Yani şunlar gerçekten yaşanmış yani. Aldık mı lan? Aldık valla. Evet, kazandık. Güzel.
Fine work, men. With the iron fist of the great Kaiser, we have smashed their defenses.
İyi iş adamım.
Now onwards. Let us march to Amiens and bring an end to this war.
Evet. Evet arkadaşlar, ilk Battlefield 1 bölümünde kazandık. Yani ben çok iyi oynamadım belki ama sonuçta bayağıdır oynamıyordum yani ve alışmak lazım. Gerçekten zor bir atmosferi var yani oyunun. Battlefield 1 bir yana, diğer FPS oyunları bir yana yani. Bu oyunun çok başka bir atmosferi var. Alışmak lazım ama birkaç bölümde alışacağım arkadaşlar. Çok daha iyi olacak. Sonraki Battlefield 1 bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.